Kolay gelsin arkadaşlar. Bu videoda size mobilyanın kalkan bantlarının kaplamaların nasıl yapıştırılacağını göstereceğiz. Özellikle bunlar böyle çok sert görünüyor. Görüyorsunuz kalkmış bu. Bunu genelde insanlar ya koli bandı ya bal ile yapıştırıyor ya da buradan böyle koparıp atıyorlar. Bunun bir yapıştırma yolu var. Böyle bir fön makinesiyle biz bunu ısıtıp yapıştıracağız. Biz bunu fön makinesiyle iyice ısıtacağız. Fön makinesini vurduktan sonra elinizle bastırın, iyice yapışsın. Bu tür mobilyanızda bali falan kullanmayın. Bunu fön makinesiyle yapıştırın. Her tüm kalkan mobilya bantlarında fönle yapışıyor. Fazla da leke etmeden yapıştırırsınız. Arkadaşlar fön makinesi kullanarak gördüğünüz gibi yapıştı parçamız. Tabi önceden biz bilmedik böyle yapıştığını. Koparıp atmıştık bunu. Demek ki koparmasak aynı bu şekil yapıştıracaktık bunu. Siz de bu şekil bir mobilyanızda bir kalkma olduğu zaman fön makinesi kullanarak yapıştırın. Ah, gördüğünüz gibi parçamız yapışmış. Hayırlı seyirler. Bu da size bir pratik bir bilgi olsun.